Programımızın bu bölümünde Estee World'e konuk olduk efendim. Etiler'deyiz. Biz stüdyonun dışına çıkmayı çok seviyoruz aslında. Gördüğünüz gibi birkaç yerde de çekim yapıyoruz. Şimdi bu dakikalarda operatör Doktor Tamer Şakrak bizimle birlikte olacak. Estetik plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi. Kendisiyle birlikte bugün göğüs operasyonlarını konuşuyor olacağız tüm kadınlar için. Ve tabii ki aslında eşler de dinleyebilirler. Çünkü kadınların en büyük dertlerinden biridir bu ve mutsuzdur kadınlar eğer göğüsleriyle ilgili problem varsa. Ben hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi ben göğüs diye genelledim ama göğüs operasyonlarında neler yapılıyor hocam?
Şimdi Nesibe Hanım şöyle ifade edeyim. Göğüs bildiğiniz gibi kadının cinsel kimliğinin en önemli ögesi. Dolayısıyla forme göğüs yapısı kadının güzelliği ve estetiğinde son derece önemli. Kadın yaşam boyunca birçok travmaya maruz kalıyor. Bu hamilelik, gebelik, işte kilo alıp vermeler, doğumlar, emzirme. Bunların meydana getirdiği değişik deformasyonlar var göğüste. Dolayısıyla bunlara yönelik yapılan işlemler söz konusu. Örneğin gelişimsel olarak küçük kalmış göğüslerde ya da doğum sonrası involüsyona uğramış göğüslerde göğüs büyütme operasyonları son derece fazla derecede yapıyoruz. Bununla birlikte yine zaman içerisinde ileri derecede büyümüş ve sarkmış göğüslerin dikleştirilmesi, küçültülmesi gibi ameliyatlar göğüs estetiği başlığı altında toparlanmaktadır.
Göğüs büyütme yöntemleriyle ilgili bize biraz bilgi verir misiniz? Nedir prosedür?
Şimdi göğüs büyütme için altın standart silikon meme protezi asıl olan ama bununla birlikte yeterli göğüs hacmine sahip olan ancak işte meme başının üzerinde kalan üst pol dediğimiz yerde hacim olarak küçüklük olan memelerde yağ enjeksiyonu gibi çeşitli uygulamalarla tamamlama yapmak ve göğüsü daha belirgin hale getirmek mümkün.
Şimdi yağ enjeksiyonu galiba çok güzel bir şey. Peki nasıl bir şey bu? Nereden alıyorsunuz? Nasıl koyuyorsunuz? Kalıcı mı?
Yağ enjeksiyonu otojen bir dokudur. Yani hastanın kendisinden elde edilir ki biz bunu genelde göbekten alıyoruz. Özel bir işlemden geçirdikten sonra yine cilt altı dokuya yapılan bir enjeksiyon. Güzel olan tarafı otojen bir doku olduğundan dolayı herhangi bir yabancı cisim reaksiyon ya da komplikasyon beklemiyoruz. Her şeyden öncesi bu. İkincisi yağ enjeksiyonu uygulandığı bölgede %30-40 oranında bir rezorpsiyona uğruyor fakat daha sonra geri kalan hacim kalıcı, yani ömür boyu kalıcı bir etki oluşturuyor. Dolayısıyla bizim sentetik ya da işte hyaluronik asit gibi ya da kolajen gibi dolgu maddelerine göre daha fazla tercih ettiğimiz daha sağlıklı tamamlayıcı bir dokudur.
Protezlerle ilgili konuşalım birazcık da. Mesela prosedür olarak aslında aynı prosedür belki ama mesela protezlerle ilgili çok merak edilen şeyler var. Bunu hemen size sorayım. Neler yapılıyor protez konurken de?
Meme protezi aslında tıp teknolojisinin bize sunduğu çok önemli bir olanak.
Son tahlilde şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir meme hastalığını riskini arttırmayan, işte süt emzirmeyi engellemeyen, iyi ya da kötü huylu meme hastalıklarını olumsuz yönde etkilemeyen ve ömür boyu kullanabileceğiniz bir malzemedir. Ve silikon vücutta bilinen en az antijenik olan, yani yabancı cisim reaksiyonu en az olan malzeme. Dolayısıyla hastalarımızda çok yoğun miktarda kullanıyoruz ve problem yaşamadık şimdiye kadar.
Şimdi şunu merak ediyorum. Mesela bazı insanlarda volüm olarak hiçbir sorun yok göğsüyle ilgili. Ama maalesef ki sarkık. Hatta bunun için çocuk doğurmuş olmalarına dahi gerek yok. Peki böyle bir durumda prosedür nasıl?
Bunu aynen şöyle ifade etmek gerekir Nesibe Hanım. Meme protezi memenin hiçbir fonksiyonunu etkilemez olumsuz yönde. Dolayısıyla meme protezi uygulaması sonrasında emzirme fonksiyonu aynen yerine getirebilir. Süte asla karışmaz. Yapılan çalışmalarda böyle bir şey elde edilmiş değil. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla uygulanabilecek bir uygulamadır.
İzi sorsam iz kalır mı?
Uygulama yerine ve yöntemine göre değişir. Üç ayrı yönden, üç ayrı yerden protezi yerleştirebiliyoruz. Bu koltuk altı, meme başı ve meme altı olmak üzere üç bölge. Koltuk altını çok fazla tercih etmiyoruz. Çünkü yazın kısa kollu ya da askılı giyildiği zaman izin görülme ihtimali var. Geriye meme başı ve meme altından kalıyor. Şimdi meme başını hangi durumda kullanıyoruz? Meme altını hangi durumda kullanıyoruz? Şöyle ifade edeyim. Eğer bir bayan daha önce doğum yaptıysa, örneğin iki doğum yaptıysa ve daha sonrasında gebelik düşünmüyorsa meme başını tercih ediyoruz. Çünkü bizim areola dediğimiz daha koyu kahverengi olan meme başıyla normal cildin tam birleşim yerinden girdiğimiz için herhangi bir iz kalmıyor. Fakat olası bir takım komplikasyonlar var. Bunlardan birincisi meme başında his kaybı olabilir. Olacak değil, olabilir. İkincisi bu işlem sırasında bir miktar süt kanalına zarar verdiğinizden dolayı süt salgısında da azalma olabilir. Dolayısıyla meme başından protez yerleştirecek için bizim için uygun adaylar doğum yapmış, doğum yapmayı beklemeyen, planı olmayan hastalardır. Ama hani daha genç yaşta ya da işte evlenmemiş ya da doğum yapma ve emzirme planı olan hastalar için meme altı insizyonu tercih ediyoruz. Zaten o da meme katlantısının altta kaldığı için hiç belli olmuyor. 6 ay 1 yıllık süreçte gözükmüyor.
Görünmüyor.
Tabii ki.
Bikiniden de görünmez.
Tabii ki gözükmüyor. Dolayısıyla hastaya göre meme altı ya da meme başı yerleşimi nasıl olacağını hastaya göre hastayla konuşarak, tartışarak, birlikte karar vererek yaptığımız bir işlemdir.
Şimdi bu büyütme kısmı.
Evet.
Ama göğüs zaten büyükse bunun için ne yapmak gerekiyor?
Hı hı. Şimdi burada şunu söylemek lazım. İki tip hasta profili gelir bize. Daha genç yaşlarda, 20'li yaşlarda büyük göğüs sahibi olan hastalar ve işte 35-40 yaştan sonra göğüsleri büyüyen hastalar ki iki hasta grubunda portföyünde de sıkıntılar ve kaygılar farklıdır. Genç hastalarda meme büyüklüğü genelde fibrokistik meme hastalığı dediğimiz bir hastalıkla birlikte ve buna bağlı olarak meydana gelir. Bu hasta grubunda bu hastaların genel isteği daha iyi görünümlü, daha estetik göğüslere sahip olmaktır. Dolayısıyla burada ameliyat sonrası kalacak izin ve kullanılacak tekniğin çok büyük önemi var.
Özellikle genç hastalarda meme küçültme ameliyatı yaptığımız zaman meme başından meme altına kadar olacak tek bir çizgi oluşacak şekilde tekniklerimizi modifiye ediyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. Bunun dışında özellikle 35 yaş ve üzeri bayanlarda meme büyüklüğü ise genelde emzirme sonrası meydana geliyor. Ve bunlardaki esas problem o büyük göğüs hacminin omurga üzerinde oluşturduğu ağır yük. Dolayısıyla sırt bölgesindeki lordoz artışı, boyun bölgesindeki fıtıklaşmalar, kola ve boyna vuran ağrılar, güç kayıpları gibi problemler, fiziki problemler daha ön planda oluyor. Bu hastalarda da esas öncelik estetik kaygı tabii ki oluyor ama esas öncelik bu fiziki problemlerin düzeltilmesidir.
Şimdi bakacak olursak aslında aşırı büyük göğüsler de var toplumda ve özellikle de hani çok fazla da yaş almasına da gerek yok ve bir zaman sonra da zaten işte pişikler oluyor, maalesef beli ağrıyor insanlar. Şimdi bunun için neler söylersiniz?
Şimdi onu da yine tekrar şöyle ifade edeyim. Genç bir bayanda henüz sağlıklı vücut yapısı olduğundan dolayı göğüsler ne kadar büyük olursa olsun hastanın omurga yapısı bunu tolere edebiliyor aslında. Dolayısıyla estetik kaygılar daha ön planda ama yaş ilerledikçe biliyorsunuz bayanlarda menopoz denen bir durum var ve menopoz sonrası hemen onunla eş başlayan bir osteoporoz kemik erimesi durumu var. Bu durumda o göğüsler olabildiğinden çok daha fazla deformasyon yaratıyor vücutta bir anda. Onun için işte bizim omurgamız eğiliyor, boyun fıtıklaşmaları meydana geliyor. Efendime söyleyeyim sinir sıkışmaları oluyor, güç kayıpları oluyor, sonu gelmeyen baş ağrıları oluyor. Ayrıyeten mesela son zamanlarda yapılan çalışmalar şunu göstermiş. 40 yaş üzeri bayanlarda herhangi bir problemi olmadan, sosyal hayatında ekonomik, ailevi, çevresel hiç problemi olmadan meydana gelen majör depresyonların en büyük nedeni büyük göğüsler. Çünkü bu hastalar hem fiziki olarak ağır baskı altındalar hem de kendilerini sosyal çevrelerine daha kapalı tutuyorlar. İşte daha bol giyiniyorlar, dışarı çıkmak istemiyorlar, kişisel ikili ilişkilerden daha kaçınıyorlar ve içe kapanık bir ruh hali oluşturuyor. Tabii ki bunun bir yanı sıra hem genç hem yaşlı hastalarda işte göğüs altı pişikler, cilt problemleri vesaire vesaire çok ciddi sorunlar oluyor.
Peki protezler daha sonra değişmek zorunda mı diye sorsam size?
Biz aslında hiç fark etmediğimiz bir şekilde doğduğumuz andan itibaren sürekli yer çekiminin etkisi altındayız ve bir şeyler bizi sürekli aşağı doğru çekiyor. Bu nedenle genç yaşlarda da bu tür problem olabilir. Eğer yeterli göğüs hacmi olmasına rağmen göğüs olması gerekenden daha aşağıda duruyorsa biz bunu o zaman sarkıklık diye ifade ediyoruz. Bunu da tabii burada tamamen olay estetik kısma giriyor. Yani kaygı, beklenti. Yine en az iz kalacak şekilde benzer bir prosedürdür aslında. Yani meme küçültme ameliyatıyla benzer bir prosedürdür. Fakat burada Ameliyat sırasında amacınız memeye bir şekil vermektir fakat hacim olarak küçültmezsiniz. Dolayısıyla bütün ameliyatlarda meme protezini ayrı tutalım ama bütün küçültme ameliyatlarında memede belli bir miktar iz kalır. Bu izi en aza indirmek için biz cerrahi prosedürde elimizden geleni yaparız. Bununla birlikte hastaya bir takım önerilerimiz olur. Ameliyat sonrası özellikle ilk 3 ayda 6 ayda bir takım önerilerimiz olur. Bunlar da yerine getirildiği takdirde işlemden 6 ay sonraki bir süreçte çok belli belirsiz flu izler dışında bir şey kalmaz.
Zor bir operasyon mu diye sorsam size göğüs operasyonları ile ilgili.
Göğüs operasyonları zor operasyonlar değildir bir kere her şeyden önce. Aslına bakarsanız estetik cerrahinin hiçbir ameliyatı zor operasyon değildir. Bunun temel mantığı şu: birçok cerrahi branştaki yapılan ameliyatlarda 3 boşluktan birine müdahale edilir. Nedir 3 boşluk dediğimiz? Ya karın boşluğuna girilir, ya göğüs boşluğuna ya da kafa boşluğuna. Oysa estetik cerrahinin bütün vakaları bu boşlukların dışarısında kas yapının üzerinde cilt ve cilt altını ilgilendiren operasyonlardır. Dolayısıyla hastalar çok daha hızlı normal hayatlarına dönerler ve komplikasyon oranları da çok düşüktür. Yani bariz problem yaşamayız çoğu zaman.
Aslında biz operasyondan da çıkardık hocam. Böyle iki ara bir dere bir söyleşi gibi oldu bu iş. Söyleyeyim hani burası zaten hastane olduğu için de birçok gürültüye maruz kalıyorsunuz. Sizler de göreceksiniz ekran başında. Ama hakikaten de göğüs ameliyatları çok rağbet gören ameliyatlar. Onu da bir kez daha ekleyeyim. Peki iyileşme sürecini konuşalım. Mesela buraya gelen insanlar sonrasında hemen iyileşebiliyorlar mı? Süreç nasıldır?
Göğüs küçültme ve göğüs büyütme için ayrı ayrı bunu söylemekte fayda var. Şimdi göğüs büyütme için eğer bir meme protezi operasyonu yapıyorsanız hastanın gündelik hayatından mahrum kalacağı süre yaklaşık 48 saattir. 48 saat sonra normal hayatına dönebilir. İş hayatına da dönebilir, herhangi bir problem yaşamaz. Ancak hasta işte belli bir süre 3-6 hafta kadar sürede neye dikkat etmesini istersiniz? Araba kullanırken dikkatli olmasını, çünkü emniyet kemeri takıyor biliyorsunuz, ani fren yapması gerekebilir gibi. Bu tür şeylerden sakınmasını istersiniz. Bunun dışında 48 saat sonra fiziki olarak normal hayatlarına dönebilirler. Eğer bunu yağ enjeksiyonuyla parsiyel olarak bir büyütme yapıyorsanız aynı gün hayatlarına dönebilirler. Çünkü bu günübirlik bir işlemdir. Herhangi bir problem yaşanmaz. Meme küçültme operasyonlarında süreç biraz daha uzun aslında. Hastamızın bir ya da 2 gün süreyle hastanede misafir ederiz. 2 gün sonra hasta kendi hayatını idame ettirecek şekilde buradan ayrılır. Bununla birlikte iş hayatına dönmesi de aşağı yukarı 5 gün ya da bir haftalık bir süreçtir.
Şimdi herkese yapılabilir mi? Her göğsü küçük, her göğsü büyük olana yapılabilir mi?
Her yaş grubunda şikayeti olan her hastaya ek bir dahili problemi yoksa yapılabilir. Bununla ilgili bazı çekinceli durumlar vardır. Örneğin hastanın sigara kullanması ya da işte efendim diyabet hastası kontrolsüz kan şekeri düzeylerinin kontrol edilemediği durumlar olabilir. Bu durumlarda öncesinde hastanın kan şekerini regüle etmek gerekir. Ameliyattan bir hafta öncesinde sigarayı bırakması önerilir ve ameliyat sonrası 3 hafta sonraya kadar da sigara içmemesi önerilir. Bunun dışında bizi sınırlayan ekstra bir durum yok.
Aslında hayatta sigarayı keşke çıkartsalar değil mi?
Tabii ki nasıl bir ekstrem bir durum var, o da şudur. Her göğüs ameliyatından önce mutlaka bir mamografiyle göğüs yapısının incelenmesi gerekiyor. Bu aslında Göğüs taraması, yani kanser açısından tarama açısından da bir vesile olmuş oluyor hastalarımıza aynı zamanda. Bu tür bir durum varsa da tabii ki yine operasyon yapılamaz. Çünkü olay çok farklı boyutlara taşınıyor.
Peki mamografi dediniz. Şimdi o çok önemli, bunu söyleyelim. 50 yaşlardan sonra her kadının, artık sanatçılar da bunu özellikle belirtiyorlar, mutlaka bir mamografi çektirmesi gerekiyor. Kanserle ilgili tedbir olabilsin diye, üstelik bilinsin erken, teşhis konulsun diye. Peki buna engel midir?
Meme protezi mamografi tetkikine engel bir durum teşkil etmez. Ancak şöyle bir şey vardır. Akciğer hastalıklarının takip ve tedavisinde ön arka seviyede akciğer filmi röntgen çekilmesi gerektiğinde protezler gözükür. Protezlerin akciğerler üzerinde oluşturduğu gölge deneyimli radyologlar tarafından kesinlikle ekarte edilebilir. Bu nedenle bizim genel kanımız şudur. Meme protezleri tanısal yönden de herhangi bir şeye engel olmazlar. Tetkike engel olmazlar.
Protezlerin değişmesiyle ilgili konuşuluyor. Böyle bir duyum var değil mi? Madem sizi bulduk estetik ve plastik rekonstrüktif cerrahi uzmanı olarak. Böyle bir şeyin doğruluk payı var mı gerçekten? Değişmesi mi lazım?
Şimdi Nasibe Hanım, daha önce, bundan işte 5-10 yıl önce içi SF dolu, yani serum fizyolojik dolu sulu protezler vardı. Çeşitli kaygılardan, silikonun yan etkilerinden dolayı, yan etkileri olabileceği düşünüldüğünden dolayı bunlar kullanılıyordu. Ve bu protezlerin en büyük özelliği zamanla sönüyorlardı, volüm kaybediyorlardı. Bu nedenle de meme protezlerinin 10 yılda bir değiştirilmesi hekimler tarafından ve üretici firmalar tarafından önerilmekteydi. Fakat günümüz teknolojisinde koheziv jel denilen hafızalı jel meme protezleri var. Bunların dış zarları, dış çeperleri, sert protez olan kısmı 1 santimetre karede 40 kilograma kadar dayanıklı. Yani bunların patlaması, deforme olması gibi bir olay söz konusu değil. Ancak delinebilirler. Delinseler dahi içerisindeki daha sıvı kıvamlı jel hafızalı jeldir ve hiçbir şekilde dışarı sızma yapmaz. Dolayısıyla günümüz teknolojideki meme protezlerinin kullanımı ömür boyudur. Değiştirilmesi gerekmiyor. Ama bundan işte 6 yıl, 8 yıl, 10 yıl önce konulmuş meme protezleri evet 10 yılda bir değiştirilmesi gerekirdi. Ama şu anki teknolojide bunlar gerek yok. Ömür boyu kullanılabiliyor.
Bize biraz operasyonları anlatır mısınız? Süreç nasıldır?
Yaptığınız ameliyat prosedürlerine göre iyileşme süresi de değişiyor tabii ki. Bunu madde madde ben size ifade edeyim. Eğer yaptığımız şey meme başı üzeri dolgunluk oluşturmak için yaptığımız bir yağ enjeksiyonuysa sadece bu günübirlik bir uygulamadır. Yani hasta sabahtan işlem odasına alınır, işlem yapılır. 2 ya da 3 saat sonra kendini iyi hissettikten sonra hasta taburcu edilir. Dolayısıyla bu hasta gündelik iş hayatından kalmaz, işte pansumanı yoktur, yaralarının pansumanı, dikiş alınma gibi prosedürler yaşanmaz. Meme protezi operasyonlarında bu operasyon aşağı yukarı işte 40-45 dakikalık bir operasyondur. Operasyon sonrası 2-3 saat içerisinde hasta anesteziden çıktıktan sonra hemen hareketlendirilir. Duruma göre bir gün yatırılır ya da aynı gün içerisinde taburcu edilebilir. Şimdi Meme protezi ile büyütme ve meme küçültme ameliyatlarında özel koruyucu bir sütyenimiz var. Bu sütyenleri hastaların 6 hafta süreyle takmasını istiyoruz ki bunların değişik faydaları var. Örneğin kanama, ameliyat sonrası kanama riskini azaltır, göğüsün daha iyi şekillenmesini sağlar belli bir baskı oluşturarak. Dolayısıyla bu sütyenler olduğu sürece hastayı ikinci gün itibariyle mobilize edip taburcu edebilirsiniz. Hasta da gün içerisinde normal yaşantısına geri dönebilir. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Sadece işte meme küçültme ameliyatlarında hastayı 48 saat kadar hastanede yatırmak istiyoruz. Niye yatırmak istiyoruz? Çünkü çoğu vakada kanamanın önlenmesi ya da kanamaya karşı bir önlem amaçlı pernöz drenlerimiz oluyor ya da hemovaklarımız oluyor. Bunların hasta üzerinde bir 24 saat kadar kalması gerekiyor ki içeride sonradan oluşabilecek kanamaların önlenmesi, onların kontrol edilebilmesi amacıyla. Takip eden dönemde iyileşme biraz daha meme protezine göre yavaş olmakla birlikte 5. gün ila 7. gün içerisinde hastalar normal hayatlarına dönebiliyorlar. Hem meme küçültme hem de meme büyütme ameliyatlarında dikiş alma gibi bir uygulama söz konusu değil. Çünkü kendi kendine vücudun emebildiği sütürleri kullanıyoruz ameliyatlarda. O nedenle böyle bir ikinci bir hastaya eziyet ya da hastaya bir işlem yapmamız gerekmiyor. Bununla birlikte tüm vakalarımız için, yani bu meme büyütme olsun, meme küçültme olsun, yağ enjeksiyonu olsun, ameliyat sonrası 3. ila 5. günden itibaren de banyolarını yapabiliyorlar. Pansumanlarını açıyoruz tamamen.
Hemen sonuç görülüyor mu peki?
Şimdi şöyle ifade edeyim, meme büyütme, meme protezinde ilk gördüğünüz sonuç aslında ideal sonuç değildir. Çünkü ilk başta meme altına yerleştirdiğiniz ekstra hacim nedeniyle göğüsler olması gerekenden daha dik ve yukarıda duracaktır. Fakat özellikle nekahat döneminde, takip eden dönemde yer çekiminin etkisiyle göğüsler bir miktar aşağı doğru yer değiştirip ideal formlarına ulaşırlar. Bu meme küçültme ameliyatı için de aynı şey geçerlidir. İdeal formun 3 ay sonra ortaya çıkacağını söyleyebiliriz tüm ameliyatlar için.
Seviniyorlar değil mi? Yani büyük görünce insanlar.
Tabii ki çok ciddi bir değişim oluyor ama hani nihai forma ne zaman ulaşır diyorsanız ameliyat sonrası 3. aydır.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Son olarak siz ne eklemek istersiniz?
Şimdi şöyle ifade etmekte fayda var. Bazen fiziki sağlık nedenli olarak, bazen de psikolojik nedenli olarak bu tür ameliyatlara insanlar ihtiyaç duyuyorlar. Burada önemli olan sadece aslında göğüs için değil, tüm estetik operasyonlar için hasta ve hekimin ameliyat öncesi çok iyi karşılıklı empati kurarak planlama yapmasıdır asıl olan. Ve ne yapılması gerektiğine, işte hangi ameliyat tekniğiyle ne kadar iz kalacak ya da işte hangi volümde protez konulacak, bunu eğer önceden hekim ve hasta birbirini çok iyi anlarlarsa birlikte planlayarak karar verirler. Dolayısıyla ortaya çıkan sonuçtan hekim ve hasta eşit oranda sorumludur ve eşit oranda mutlu olurlar.
Bunu çok iyi sağlamak gerekiyor. Yani işte bu planlamayı yapmadan, bu tartışmaları yapmadan bu tür bir işleme kalkışmamak önemlidir. Biz burada Esteworld Etiler Hastanesi'nde sistem olarak, yani şunu söyleyebilirim size, hastanem adına şunu söyleyebilirim. Hastalara en iyi ve en kaliteli hizmeti verildiğini garanti edebilirim. Hekim olarak da kendimin söyleyeceği şudur. Kendi eşime, dostuma, aileme yapmayacağım hiçbir operasyonu hastalarımıza yapmamız söz konusu değildir. Bunu net bir şekilde ifade edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Programımızın bu bölümünde Esteworld'deydik. Gördüğünüz gibi efendim hastane koşullarında zaten yaşayan da bir hastane olduğu için arkamızda ameliyathane var, bu tarafta kontrol odaları var. Dolayısıyla hani siz de zaten bu sirkülasyonu gördünüz. Gerçekten estetik artık son derece revaçta ve bu dakikaları operatör Doktor Tamer Şakrak'la paylaştık. Estetik plastik, rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi.